Herkese merhaba arkadaşlar. EĞLENCE kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğleneceğiz, delireceğiz, hatta bomba gibi şaşıracağınız bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Gold Dice oynamıyoruz. Minecraft oynamıyoruz. Banks oynamıyoruz. Fall Guys. Aa, gözüm. Aa, gözüm. Fall Guys oynayacağız arkadaşlar. Kamerayı şuraya alsam olur mu? Peki şöyle yapsam. Evet arkadaşlar, başlıyoruz oyunumuza. İsterseniz hiç bekletmeden başlayalım. Canım. Şöyle. Kalsın. Evet arkadaşlar. Şimdi yükleniyor. Oyuncular bekleniyor. Ve oyuncular geldi. Kısıldı. Arkadaşlar başladık şu anda. Ve çok sinir bozucu bir bölümdeyiz. Ya oğlum bu bölümü hiç sevmiyorum ben ya. Ne oluyor lan? Oyunda bir kasma oldu galiba. Ya sonuncu olmak istemiyorum. Gel buraya kardeş. Hayda, şimdi ben buraya geçemem ki. Ya ben burayı nasıl geçeceğim ki? Nasıl geçeceğim ben burayı? Bilmiyorum geçmesini. Ya. Sildiniz, sildireceğim ya. Sinir oldum. Düşme düşme. 14 kişi. Gittik abicim biz ya. Gittik.
E tamam, bekleyip durmasana. Aa, biz devam ediyoruz. Biz gitmemişiz. Oyunda bir hata çıktı galiba da biz gitmedik vallahi inşallah. Hadi ya. Ya ben kamerayı şuraya alacağım. Yoksa yüzüm gözükmüyor. Ya geçsene şuraya. Kamera buraya geçmiyor. Neyse şöyle dursun. Tamam. Hangisi benim lan? Ha, şimdi anladım. Ya şu reklamlardan nefret ediyorum ya. İnternetli oyun arkadaşlar. O yüzden reklamlara engel olamıyorum. Neyse ki reklamları atlayabiliyoruz böyle hemen. Şurada çık, çarpı çık, çık. Ne oluyor lan? Görüntüm gitti. Oh, şimdi bir yine dağıtalım. Arkadaşlar bu sefer telefonu ters tutuyorum kameram iyi görünsün diye. Çekilin oğlum. Çekilin lan. Hepinizi çıldırtırım, çöpe atarım ha. İnşallah siz beni atmazsınız, daha da hayırlısı. Ya şuraya açsın birisi lan. Tersten atmasanıza. Bak en sinir olduğum bölümlerden birisi. Çıldırırım abicim ben burada ya. Baksana şuna. Fırıldak gibi dönüp duruyor bu. Düştüm. Ha, sonunda geçtik. Tamam, güzel. Güzel gidiyoruz. Düşürürsen oyun beni buradan. Bam. Bam. Hayır, sonuncu olmak istemiyorum. Sonuncu olmak istemiyorum. Yes. İşte budur ya. Oğlum bu kadar kolay oyun olmaz ya. Dermiş. Televizyon açık şu anda, 2 saatlik reklam çıktı lan. En nefret ettiklerimden işte. Şu anda aramızdaki kötü oyuncular gitti. Ya şu kamerayı niye oraya alamıyorum? Biz reklam çıktığında en azından kapatırız.
Ya parmağım niye kocaman gözüküyor benim? Parmağım büyük değil arkadaş. Hayda. Tamam, anladık şimdi görevimizi. Ama sen bir çıkıp gidersen ben rahat rahat şey yapacağım. Vurma vurma. Hadi trambolin var. Tüm oyuncularımızın dikkatine. Kayak yarışı başlamıştır. Uçma var mı lan? Uçma olsun lütfen. Yokmuş ya. Lan yavaşlattı ulan, bu ne bu? Yine yavaşlattı. Ben yavaşlatıcı mıyım lan? Oha. Oy. Oy. Abicim herkes bu bölümleri geçti. Adam o nasıl kafasını koydu lan oraya? Nasıl bir şeydi öyle? Yenilme işte ya, yenilme işte ya, yenilme işte ya, yenilme işte ya, yenilme. Yenilme! Yenilme! Yenilme, yenilme, yenilme. Yine yani ben sana bir şey soracağım oyun. Niye yeniliyorsun? Çık dur. Biz oynamıyoruz zaten. Reklam çıkarsan. Biz şeyi şuraya alalım. Dur durma. Ya kamera görüntümü açınca oyun çok kasıyor. Telefonla alakası yok. Şeyle kamerayla alakası var. Of, basıyorum işte. Bir de 2 saat bunun açılmasını bekle ya. Güzel bir bölüm çıksın. Allah rızası için ya. Hadi lan. Ya of, en zor bölümlerden birisi budur ya. Ya şu şeylerden nefret ediyorum. Top oyununda da bunlar vardı. Fall Guys oynayanlar bilir arkadaşlar. Bunlar çok sinir bozucu ve sıkıcılar. Ya abi yan kaydırıcımı çek lan. Ha, şuna bas şimdi.
Beni itsene lan ileri. Beni it it. İt. Arkadaşlar oyun aşırı zor arkadaşlar. Oyun aşırı zor ya arkadaşlar. Çıldırırım ben bu oyunda. Çildiririm. Bak çıldırırım değil, çıldırırım. Yine oyun bitti dersen oyun seni. İtme lan. Vay hokkabaz vay. Vay hokkabaz vay. Vay hokkabaz vay. Ay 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 ay. Hayır. Hayır, düşmeyeceğim. Düşecekmişim. Kaderde öyle yazılıymış be. Uy, o nasıl zıplamaydı lan? Al işte yenildim oyun senin yüzünden. Ya arkadaşlar ben bu oyunu oynayamıyorum ya. Şu anda Fall Guys izliyorum arkadaşlar hem bir yandan. Lan çık. 3 el attık arkada. Aa, kamera buraya geliyor artık. Ya atlasana şunu. Hı. Kamera buraya geliyorsa. Demek ki oyunda geliyormuş. Ne kadar gidebiliyorsan git bakayım. Şöyle alta gitmesen. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelelim. Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone. Hatta durun size şuraları gezdireyim. Şunu almışız. Aa, onu aldıysak bir şey açsana. Karakterler nerede? Karakterler şurada. Hayır çık. Ya karakterlere girsene. Ha, karakterler şuradaymış ya da. Bizim hangi karakterlerimiz var? Bunlar varmış. Ben şu hırsızı çok sevdim. Başka bir gezdirecek. Oyunu kapatmama. Ama gezdirilecek bir yer var mı? Benim bakmadığım bir yerler var da. Bu ne? Bu ne? Oğlum Türkçe yapsa bari ya. Oyun İngilizce. Çok kasıyor derken. Oyun kasmıyor. Bir diğer hırsızın arkasına bakalım. Ya bu hırsıza çok benziyor. 103 diyor. 103 numaralı oyuncuyuz. Ama herkesin üstünde böyle numara yazık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar bir Fall Guys'ta videosu gelecek. Görüşmeyiz. Görüşürüz.